Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün tekrar bir pizza tarifi var. Tamamen vejetaryen bir tarif yine. Ee, ıspanaklı peynirli, yani beyaz peynirli bir pizza. Çok lezzetli oluyor. Hatta bizim biraz e, Türk pidesini de andırıyor. Ama bu da pizza türü. Gelin tarife başlayalım.
İlk önce pizza hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Bir büyük kaseye önce unumuzu koyuyoruz. Daha sonra tuz ve şeker içine atıyoruz. Ve biraz karıştırıyoruz. Ortasına biraz ılık su alıp içine mayamızı alıyoruz. Ben burada kuru maya kullandım. Siz tabii ki yaş maya da kullanabilirsiniz. Ve yavaş yavaş suyu da devamlı katarak, ama bütün suyu hemen harcamayın. Ee, güzel bir hamur kıvamı gelene kadar yoğuruyoruz. Ee, size bütün e, yani malzemenin e, miktarını da vereceğim videomun altında. E, bundan sadece ricam e, suyunu hemen katmayın. Çünkü un çeşidinize göre su miktarı farklı olabilir. Evet, ele yapışmayacak ama yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Ve en sonda zeytinyağını katıyoruz. Zeytinyağı da olmazsa olmazı pizza hamurunun, muhakkak hakiki bir zeytinyağı içine girmesi gerekiyor. Hakiki pizza hamuru ekmek hamuru gibi aslında süt veya yoğurt girmeden içine yoğruluyor. Bu klasik bir hamur. Biz de gerçekten bunu çok tercih ediyoruz. Pizzada daha güzel tat veriyor bence. Evet, güzelce zeytinyağıyla yoğurduktan sonra da aynı kapta yine hamurumuzu yerleştiriyoruz ve şimdi beklemeye bırakıyoruz. Üzerine streç folyo geçirirseniz kabarırsa bir bulaşma olmaz. Üzerine bir mutfak bezi ve ben bunu genelde güzel bir battaniyem var. Ona sarıyorum. Orada güzel bir derecede bekliyor. Diğer taraftan sosunu yapmaya başlıyoruz. Şimdi sosu için bir küçük bir tencereye zeytinyağını alıp sarımsakları da içine alıp, sarımsakları bu arada rendeleyebilirsiniz veya ezebilirsiniz veya benimki gibi böyle küçük küçük de kesebilirsiniz. Hafif kavuruyoruz. Tuz ve baharatlarını içine katıyorum. E, baharatların arasında karabiber, e, kekik ve kuru reyhan var. Kuru reyhan ve kekik olmazsa olmazı pizza sosunun e, içine muhakkak girmesi gerekiyor. Yani İtalyan pizzası gibi bir tadı olsun istiyorsanız. Ve sonradan domateslerimi içine katıyorum. Ben kutudan kullandım. Siz tabii ki taze domates de kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Kaynayınca Kısık ateşte on on beş dakika sosunu pişiriyorum. Evet, iki saat hamurumu beklettim ve böyle güzel kabardı gördüğünüz gibi. Battaniyenin altındaki dereceyi çok sevdi. Ve bir saatte bu kadar kabarmıyor. Bu yüzden iki saat muhakkak bekletmeniz gerekiyor pizza hamurunu en azından veya daha uzun bekletebilirsiniz. Ne kadar uzun bekletirseniz o kadar güzel oluyor. Tekrar biraz daha un serpip, e, yoğuruyorum pizza hamurumu. Akşamdan buzdolabınızda da bekletebilirsiniz. Böyle de yapıyorum bazen. Evet, bu arada tezgahımı unladım ve hamurumun, e, dörtte birini aldım. Çünkü dört kişilik pizza hamuruydu bu. Ve şimdi açıyorum. Ben merdane ile açıyorum. Bu pizza hamuru için bence tamamen, e, yani güzel bir açış, açış oluyor. E, inceliği tam kıvamında oluyor bence. Yani pizza hamurunun, güzel bir pizza hamurunun özelliği bence çok fazla ince olmayacak ama kalın da olmayacak. Çünkü daha bir de kabarma, e, fonksiyonu var. E, kabardığı zaman çok kalın olursa güzel olmuyor ama çok da ince biz sevmiyoruz. Tabii ki daha da ince açabilirsiniz, öyle tercih ediyorsunuz. Evet, pizzamı açtıktan sonra ve bir tepsiye de koyduktan sonra yağlı kağıdın üzerine gördüğünüz gibi şimdi sebzelerimi pizzanın üzerine ne gelecekse kesiyorum. Biz bu pizzayı soğanlı seviyoruz. Siz ama, e, bu pizzanın, e, başka bir alternatifi daha var. Soğansız da olur. Bazen de öyle yapıyorum. Soğan sevmeyenler için, e, bu ıspanaklı pizzayı tamamen soğansız da yapabilirsiniz. Bu arada ıspanakları biraz kestim. Çok iriydi çünkü yaprakları ve şimdi mozzarella peynirini biraz ufaladım. Aynı şekilde beyaz peynirimi de ufalıyorum. Ve şimdi biraz, e, soğanımı kavuracağım. E, tabii ki çiğ soğan da koyabilirsiniz. Mesela benim eşim ve oğlum çiğ soğanı daha çok tercih ediyorlar ama kızım ve ben pek sevmiyoruz. Çünkü o zaman, e, soğan tadı çok fazla ön planda oluyor ve çok soğanımsı bir pizza oluyor. Aslında bu ıspanağın tadı ön planda <laughs> olması gerekiyor veya beyaz peynir. Bu yüzden kavurursanız soğan tadı çok öne çıkmaz ama hafif bir lezzet verir pizzanıza. Evet, şimdi pizza hamurum gördüğünüz gibi biraz beklediği için biraz daha kabarmış tepsimde ve üzerine şimdi domates sosumu sürüyorum. Domates sosunda da dikkat etmeniz gereken şey pizza hamurunda, e, pizzada çok fazla sürmeyeceksiniz. Yoksa çünkü, e, hamurunuz yumuşak olur. Yumuşamasını istemiyorsanız, güzel böyle bir pizza ortaya çıkmasını istiyorsanız çok fazla domates sosu sürmeyeceksiniz. Ve ilk önce soğanları üzerine gezdiriyorum ve onun üzerine de ufalamış olduğum mozzarella peynirini. Ve şimdi de ıspanak yapraklarını üzerine yayacağız. Ispanak yapraklarını bayağı kapatmanız gerekiyor pizzanızı. Sakın çok fazla ıspanak oldu demeyin. E, bunlar çünkü ısıya girdiği zaman yapraklar tamamen küçüleceklerdir. Çok az olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani üzerini bütün kaplayacağız ıspanakla. Ve bunun üzerine de istediğiniz miktarda beyaz peynir. Yani ne kadar seviyorsanız o kadar doldurun. Ben çok seviyorum.
Bu yüzden çok doldurdum. Az sevenler biraz daha az doldurur. Şimdi fırına gidecek. iki yüz elli derecede ısıtmış olduğum fırına gidiyor ve en alt kata bunu süreceğim. Çok önemli. Hemen hemen sekiz on dakika sonra pizzam bitmiştir. Bu kadar da şipşak oluyor. Bu pizzanın güzel olması için ilk önce hamurunuz çok önemli. Yani hamurunuzu güzel bir şekilde, e, ekmek hamuru gibi sütsüz ve yoğurtsuz yoğurmanız gerekiyor. İkincisi, e, hamurunuzu güzel bir ortamda, ılık bir ortamda bekletmeniz gerekiyor yeteri kadar. E, tabii ki bunun için biraz zaman gerekiyor. Ama eğer yoksa zamanınız, benim çok sık yaptığım bir işlem, bir akşam öncesi buzdolabında bekletiyorum. Bu sefer sekiz, on, on iki, on dört saat bekleyebilir, hiç fark etmez. Yani yirmi dört saate kadar buzdolabınızda bekletebilirsiniz aslında hamurunuzu. Ve çıkarmadan, yapmadan önce sadece yarım saat dışarıda biraz ılık bir ortamda bekleteceksiniz. Bu kadar ve hemen pizzanızı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok s-, e, çabuk oluyor. Soğan eğer, e, yoksa evde veya yapmak istemiyorsanız soğansız da deneyin. Öyle de güzel. Veya üzerinde beyaz peynir istemiyorsanız sadece mozzarella ve ıspanakla yapayım diyorsanız böyle de çok güzel oluyor. Böyle de çok sık yapıyorum. İkinci püf noktam, bu da çok önemli, fırınınızın derecesi. Fırının derecesini çoğu kişi pizza yaparken aynı kek, e, veya başka işte çörek, börek yapmış gibi iki yüzde yapıyor. Bu çok yanlış. Pizza muhakkak yüksek bir derecede olacak. Yani fırınınız kaç dereceye kadar yükseliyorsa en yükseğinde yapın bence. E, ben genelde iki yüz elli derecede yapıyorum. Benim fırınım biraz daha yükseliyor ama biraz daha iki yüz elli dereceye alışmış bir durumdayım. Bunu da size öneririm. Bir deneyin ama en alt katına sürmeniz gerekiyor. Çünkü en ortaya veya üste sürerseniz üzerindeki sebzeler yanar. Yanmaması için ama hamurunuzun da güzel pişmesi için en alt kata sürmeniz gerekiyor. Evet, bunlar püf noktalarım. Bunları devamlı böyle yaparsanız bütün pizzalarınızı çok güzel yapabilirsiniz. Sosu da bu pizzanın tabii ki önemli. Klasik bir İtalyan sosu bu sefer yaptım. Ee, biraz mesela içine taze reyhan da koyuyorum eğer reyhan bulabilirseniz. O da güzel oluyor. Yani reyhanı da taze olarak, e, hafif kıyıp son bir dakika pişireceksiniz sosuyla birlikte. O zaman üzerine sürerseniz daha da güzel bir tat veriyor. Eğer bulursanız tabii. Yoksa tabii ki başka türlü sadece, e, diyelim ki reyhanınız yok. E, sadece, e, kekikle de yapabilirsiniz bu sosu. Evet, muhakkak deneyin ve bana da yazın. Çok merak ediyorum. Yani aslında bugün size klasik sos ve klasik pizza hamuru nasıl yapılır onu da göstermek istedim. Bu sefer tabii ki ıspanaklı ve peynirli yaptım. Güzel bir vejetaryen alternatif bence. Ama siz istediğiniz şekilde tabii ki pizzanızın üzerini yapabilirsiniz. Sadece bir püf noktası var. Bir İtalyan arkadaşımdan öğrendim. E, pizzaya genelde diğer ülkelerdeki insanlar diyor ki e, çok fazla, e, sebze, meyve ve et dolduruyorlar diyor. Genelde İtalya'da az konulurmuş. Ne kadar az üzerine koyarsanız o kadar lezzetli oluyormuş. Eğer pizzanızı aynı pizzacıdan olduğu gibi çıtır çıtır olmasını istiyorsanız ve hamurunuz çok, çok yumuşak olsun istemiyorsanız muhakkak üzerine çok fazla doldurmayacaksınız. Ne kadar az doldurursanız o kadar güzel olur pizzanın hamuru.
Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir. Bir denerseniz çok sevinirim. Ve bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Yeni videolarımı da görmek için muhakkak abone olmayı da unutmayın.